Kütahya bugüne kadar kimlere fahri hemşerilik beratı vermiş, kimlere? Kimlerin olduğunu duyunca siz de şaşıracaksınız. Kütahya hangi belediye başkanı döneminde ilk olarak telgraf ile kime fahri hemşerilik beraatini verdi? Haberin tamamını kesinlikle mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız, yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz, yazınız. Teşekkür ederiz. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Kütahya bugüne kadar kimlere fahri hemşerilik beratı verildiğini açıkladı. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Abdurrahman Karaağ döneminde telgraf ile Kütahya'da fahri hemşerilik beratı verildiğini, on iki Eylül darbesini yapan ve on iki Eylül darbesini yaptıktan sonra yedinci Cumhurbaşkanı olan Kenan Evren'e Kütahya'nın fahri hemşerilik beratı verildiğini, valilerden ise Hakkari'ye vali olarak atanan Kütahya Valisi Ali Çelik'e Kütahya'nın fahri hemşerisi beratı verildiğini söyledi. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
İlk bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Abdurrahman Karaağ Belediye Başkanımız döneminde İmar ve İskan Bakanı Sayın Selahattin Babüroğlu'na Kütahyalıların bir fahri hemşerimiz bulunduğunun belirtilmesi şartıyla bir teşekkür telgrafı çekilmesine oy birliğiyle karar vermişiz. Demek ki o günün şartlarında böyle fahri hemşeri beratı falan yokmuş Sayın Valim, onu görüyoruz. Buradan telgraf çekilmesi için hemşerimiz olduğunu beyan etmek üzere onu vermişiz. bin dokuz yüz seksen iki yılında Macaristan Baranya Eyaleti Konsey Başkanı Sayın Lajos Horvat ile Peç Şehri Belediye Başkanı Sayın Gyula Çete Fahri Hemşerilik Beratı verilmesine meclis karar almış. O zaman Meclis Başkanı rahmetli Burhan Mereyer Başkanımızmış. Yine bin dokuz yüz seksen iki yılında şehrimizi ziyaretleri sırasında Cumhurbaşkanımız Orgeneral Kenan Evren'e hemşerilik beratı verilmesine karar verildi şeklinde yine Burhan Mereyer zamanında bir berat vermişiz. bin dokuz yüz doksan üç yılında Sayın İbrahim Özkaraca döneminde Başbakanımız Sayın Süleyman Demirel Beyefendi'ye bugüne kadar Kütahya'mıza sayısız hizmetleri, eserleri kazandıran ve ilimize ayrı bir sempati ve sevgisi olan Başbakanımız Sayın Süleyman Demirel'e şehrin altın anahtarı ve fahri hemşerilik beratı verilmesine ittifakla karar verilmiş.
Yıl iki bin dört Belediye Başkanı Sayın Mustafa İçen, şehrimizin kültür ve turizm yönünden tanıtımındaki çalışmalarından dolayı Başaran Ulusoy ve Savaş Ay'a şehrimizin Fahri Hemşerilik Beratı'nın verilmesine karar verilmiş. Yıl iki bin altı yine Sayın Mustafa İçe döneminde ilimizin tanıtılmasında büyük katkıları bulunan Neşe Zara Ulus hanımefendinin Fahri Hemşerimiz olarak kabul edilmesine oy birliğiyle karar verilmiş. Yıl iki bin altı yine Sayın İçe döneminde ilimize yaptığı büyük hizmetlerinden dolayı Devlet Su İşleri Genel Müdürü Profesör Doktor Veysel Eroğlu'na Fahri Hemşerilik Beratı'nın verilmesine oy birliğiyle karar verilmiş. Yıl iki bin on yine Sayın İçe döneminde üçüncü Uluslararası Kütahya Çini Sempozyumu ve birinci Avrasya Seramik Kongresi'ne katılan ve Kütahya'mızın Çini sektörünün tanıtılmasına katkıda bulunan Sayın Profesör Doktor Henry Glassie'ye Fahri Hemşerilik Beratı verilmesine oy veriliğiyle karar verilmiş. Yıl iki bin yirmi iki bizim dönemimize de Sayın Valimize, meclisimizin tüm parti üyelerinin de oy birliğiyle Kütahya Belediyesi, Kütahya Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve İl Müdürlüğü ve İller Bankası Anonim Şirketi işbirliğiyle yürütülen Kütahya Zafer Meydanı Projesi'nin Kütahya'mıza kazandırılmasındaki desteklerinden dolayı, ayrıca Yoncalı Çayırı olarak bilinen mesire alanının belediyemize tahsisinde gösterdiği destekten dolayı, otuz Ağustos İlköğretim Okulu'nun bulunduğu arsanın takas yoluyla belediyemize kazandırılmasındaki gayretlerinden dolayı, Ecdat yadigarı ayakta kalmış tek dünya eseri Darül Kurra'nın kamulaştırılmasıyla birlikte restorasyonun, restorasyonunun yapılmasında gösterdiği özveri ve katkılardan dolayı, yine Kütahya Kale'mizin yenilenme çalışmalarında gösterdiği destekten dolayı, Gözüm Şeyh Sultan Tekke ve türbesiyle diğer kültür varlıklarının belediyemize kazandırılmasında, şehrimizin adının duyurulmasında, tanıtılmasında, sosyal ve kültürel olarak şehrimizin ilerlemesinde katkı sağlamak adına verdiği tüm desteklerden dolayı oy birliğiyle Kütahya Valimiz Sayın Ali Çelik'e Fahri Hemşerilik payesi ve beratı verilmesine karar verilmiş.
Burada da görüldüğü gibi genel ifadelerin dışında somut katkılarıyla bugüne kadar görev yapmış kırk üç valimizden sadece Sayın Ali Çelik'e ilk ve tek vali olarak hemşerilik beratının verildiği bir şehrin belediye başkanı olarak burada değinilmeyen ama ilçelerimize, köylerimize, beldelerimize ve ona ulaşan her türlü vatandaşımıza yapmış olduğu katkı, destek ve hoşgörü nedeniyle bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Kütahya bugüne kadar kimlere fahri hemşerilik beratı vermiş, kimlere? Kimlerin olduğunu duyunca siz de şaşıracaksınız. Kütahya hangi belediye başkanı döneminde ilk olarak telgraf ile kime fahri hemşerilik beraatini verdi? Haberin tamamını kesinlikle mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız, yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yazınız. Teşekkür ederiz. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Kütahya bugüne kadar kimlere fahri hemşerilik beratı verildiğini açıkladı. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Abdurrahman Karaağ döneminde telgraf ile Kütahya'da fahri hemşerilik beratı verildiğini, on iki Eylül darbesini yapan ve on iki Eylül darbesini yaptıktan sonra yedinci Cumhurbaşkanı olan Kenan Evren'e Kütahya'nın fahri hemşerilik beratı verildiğini, valilerden ise Hakkari'ye vali olarak atanan Kütahya Valisi Ali Çelik'e Kütahya'nın fahri hemşerisi beratı verildiğini söyledi.